Merhabalar, ben Erhan Nacar, sosyal güvenlik uzmanı. Son söz sizin. Evet, Mayıs 14'te son söz size ait olacak. Peki ne yapmanız lazım? Ben sizin yerinizde olsam bir an önce yurt dışında yaşayan vatandaşlar, Avrupalı Türkler elimizi çabuk tutarım. Bir an önce. Neden? Hiç bugüne kadar müracaat yapmadıysanız dosya açarım. Bugüne kadar müracaat yaptıysanız en azından 1000 gün öderim. Evet, en azından 1000 gün. Bu fırsat kaçmaz. O yüzden ne yapacağız? Lütfen 2023 yılı dolmadan erken emekli olun. Yaş haddi mi geliyor acaba? 65 yaşa mı çıkacak acaba? Kadınlar 62 mi olacak acaba? Bakın söylüyorum. 48 yaşta emeklilik hayal olabilir. O yüzden Türkiye'de emeklilik yaşı artmadan lütfen sizler elinizi çabuk tutun. Bakın Fransa'da bir yaş arttırdı diye sokaklara döküldüler. Türkiye'de bu yaş 65'i bulursa, 62'yi bulursa eyvah eyvah. O yüzden yatırımınızı şimdiden yapın. Mutlu olun. Geleceğe garantiyle bakın. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.